Ramadan, Ramadan, Ramadan. قل لي بربك هل أتيت برحمة وكذا سرور العتق من نيران.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve selleme ve bareke ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme erinel hakka hakkan varzukna ittiba'ahu ve erinel batile batilen varzukna içtinabehu. Allahümme amin. Allahümme amin. Allah Azze ve Celle nasip eder, müyesser kılarsa bu dersimizde zikrin bazı ayrıcalıklarını ve özelliklerini anlatmaya gayret edeceğiz. Yani zikrin bir ibadet olarak diğer ibadetlerden farklı yönleri, kendisine has yönleri nelerdir? Bununla ilgili inşallah bazı konulara dikkat çekmeye çalışacağız inşallah. Birinci olarak zikirle ilgili şunu söyleyebiliriz. Her ibadetin mutlaka bir zamanı vardır. Allah Azze ve Celle ibadetleri belli bir zamana, e, zamanda yapılmasını emretmiştir. Ve bu zaman geldiğinde artık o ibadeti yapmak, yerine getirmek gerekli olur. Mesela namazın beş vakti vardır. Bu vakitler girdiğinde namaz kılarız. Orucun, farz olan orucun bir vakti vardır. Ramazan ayı geldiğinde bu orucu tutarız. Yine hac ibadetinin bir vakti vardır ve o vakit geldiğinde Allah Azze ve Celle'nin belli günler, sayılı günler demiş olduğu o, o vakit geldiğinde hac ibadetini yerine getirmeye gayret ederiz imkanı olanlar için. Fakat zikirle alakalı baktığımızda belli bir vaktin sınır olarak kaydedilmediğini, belli bir vakte özel olarak zikrin emredilmediğini, bilakis her vakitte zikrin emredildiğini net bir şekilde görebilmekteyiz. Zikir ibadeti belli bir vakitte sınırlandırılmış veya belli bir vakitle ilişkilendirilmiş olan bir ibadet değil, kişinin gün içerisinde her zaman yapması, her vakit diliminde yapması emredilmiş olan bir ibadettir. Allah Azze ve Celle müminlerden bahsederken şöyle buyuruyor. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Onlar ki ayakta oldukları zaman, oturdukları zaman ve yanları üzere yattıkları zaman Allah Azze ve Celle'yi zikrederler buyuruyor. Yani bir kimsenin hayat içerisinde bulunabileceği her türlü zamanda, her türlü anda müminlerin Allah Azze ve Celle'yi zikrettiğini bu ayet-i kerime göstermektedir, bize öğretmektedir. Bir insan ya ayaktadır, Ya yürümektedir mesela, ya koşmaktadır, ya da oturmaktadır, ya da bunun dışında yanı üzere uzanmaktadır mesela. Bunun dışında bir insanın girebileceği herhangi bir hal başka söz konusu değildir mesela. Haliyle bir kimse her anında Allah Azze ve Celle'yi zikreder. Tabi'in müfessirlerinden Muhammed İbni Kâb el-Kurazi rahimehullah şu şekilde söylüyor. Allah Azze ve Celle zikri terk etmek hususunda bir kimseye izin vermiş olsaydı, ruhsat vermiş olsaydı bu Zekeriya aleyhisselam olurdu. Muhammed İbni Kâb'ın kastettiği ne? Yani Zekeriya aleyhisselam Allah Azze ve Celle'ye dua etti, ondan çocuk istedi. Ve Allah Azze ve Celle ona bu duasının icabet olunacağını haber verdi, bildirdi. Zekeriya aleyhisselam da bununla ilgili bir işaret istedi Allah Azze ve Celle'den. Allah Azze ve Celle de ona senin işaretin işaretleşme dışında, yani jest ve mimiklerle işaret e, haber verme yolu dışında insanlarla konuşamamandır e, dedi mesela. Ama buna rağmen Allah Azze ve Celle Zekeriya aleyhisselama şunu emretti. وَذْكُرْ رَبَّكَ كَثِيرًا وَسَبِّحْ بِالْعَشِيِّ وَالْاِبْكَارِ. Ve Rabbini çokça zikret, akşam ve sabah vakitlerinde de onu tesbih et diye Allah Azze ve Celle Zekeriya aleyhisselama emretti. Muhammed İbni Kâb el-Kurezi diyor ki, ve ayrıca zikretme hususunda kendisine ruhsat verilenlerden, verilenlerden bir kesim de cihat edenler olurdu diyor. Eğer ruhsat verilseydi ikinci bir sınıf cihat edenler olurdu diyor. Fakat Allah Azze ve Celle ayette şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu izâ lekîtum fi'eten fesbutu vezkurullâhe kesîran leallekum tuflihun. Ey iman edenler! Bir toplulukla savaşmak üzere karşı karşıya geldiğinizde fesbutu, sabit olun, sebat gösterin ve Allah'ı çokça zikredin ki kurtuluşa eresiniz buyuruyor Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede. Yani zikir ibadeti kişiye her anında eşlik eden, her anında yapabileceği, yapması gereken ibadetlerden bir tanesidir. İster insan yolda yürürken, ister evinde otururken, ister iş yerinde çalışırken, ister yanı üzere uzanmışken fark etmez. Ondan ayrılmayan, o her zamanda, her vakitte ona eşlik eden bir ibadettir. Diğer ibadetlerden farklı bir özelliği bu şekildedir diye söyleyebiliriz. İkinci olarak Allah Azze ve Celle her bir ibadete belli bir sınır koymuştur. Belli bir miktar belirlemiştir. Mesela namazın beş vakti vardır dedik ve bu namazların da belli başlı rekat sayıları vardır. Sabah namazı iki rekattır. Öğle, ikindi ve yatsı namazları dörder rekattır. Farzları sadece.
Bunun dışında e, akşam namazı üç rekattır mesela ve onlara eşlik eden revatip sünnetler vardır mesela. Ve bunların her bir rekatının sayısı bellidir. Her rekat sayısı her bir namaz için bellidir. E, oruca baktığımızda oruç Ramazan ayında e, farzdır dedik ve bunun da bir miktarı vardır. Fecirden güneş batıncaya kadar devam eden süre içerisinde oruç tutarız. Yine hac ibadetine baktığımızda bunun da aynı şekilde bir miktarının olduğunu görmekteyiz. Yani ömürde bir defa farz olduğunu görebilmekteyiz. Zekat için de aynısı geçerlidir. Zekat da aynı şekilde nisap miktarına ulaşmış olan maldan belli bir miktar mesela zekat olaraktan çıkarılır diye söyleyebiliriz inşallah. Ama zikir ibadetine baktığımızda bunun herhangi bir miktarı yok. Herhangi bir sınırı yok. Şu kadar yapıldığında zikir ibadeti yerine getirilmiş olur diye belirlenen bir çizgi, belirlenen bir miktar söz konusu değil. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu zukurullaha zikran kesira ve sebbihuhu bukraten ve asile. Ey iman edenler, Allah'ı çokça zikrediniz. Çok olan bir zikirle Allah'ı zikrediniz ve onu sabah ve akşam tesbih ediniz buyuruyor Ahzab suresinde geçen ayet-i kerimede. Yine Allah Azze ve Celle Ahzab suresinde geçen ayette Müslimlerden, müminlerden bahsederken onların bir özelliğini Allah Azze ve Celle bize haber veriyor. وَالذَّاكِرِينَ اللّٰهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ. Allah'ı çokça zikreden erkekler ve Allah'ı çokça zikreden kadınlar buyuruyor Allah Azze ve Celle. Yani burada dikkat edersek her iki ayet-i kerimede de sadece zikretmek emredilmiyor veya sadece zikredenler diye geçmiyor. Çokça zikredin diyor Allah Azze ve Celle ve çokça zikreden kadın, erkekler ve kadınlar diye bahsediyor. Yani burada belli bir sınır değil, çokça zikretmek emrediliyor ve bir vasıf olaraktan müminlerde gösteriliyor. Allah Azze ve Celle münafıklardan bahsederken ise şöyle buyuruyor. وَاِذَا قَامُوا اِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللّٰهَ اِلَّا قَلِيلًا. Onlar, o münafıklar namaza kalktıkları zaman tembel tembel namaza kalkarlar. İnsanlara gösteriş yaparlar. Onların gözüne girmeye, onlara göstere göstere yapmaya çalışırlar. وَلَا يَذْكُرُونَ اللّٰهَ اِلَّا قَلِيلًا. Ve onlar Allah'ı çok az zikrederler buyuruyor Allah Azze ve Celle. Peki Allah Azze ve Celle'yi çokça zikretmek neden emredilmiştir? Namazın bir miktarı var. Orucun bir miktarı var. Haccın bir miktarı var. Zekatın bir miktarı var ve benzeri. Fakat Allah Azze ve Celle'yi zikretmenin bir miktarı yok. Çokça zikredilmiş. Yani ne kadar zikredebiliyorsak Allah Azze ve Celle'yi zikretmeliyiz mesela. Neden bu şekildedir? Çünkü kulun zikre olan ihtiyacı nefese olan ihtiyacı gibidir. Kul bir an bile Allah Azze ve Celle'yi zikretmekten gafil kaldığında Bunun dışında bir takım şeylere yöneldiğinde şeytan hemen kalbine tüner ve onu vesveseleriyle, ihvasıyla saptırmaya, kendisine tabi kılmaya çalışır. O yüzden Allah Azze ve Celle namazı, orucu, zekatı, haccı ve benzeri ibadetleri bir sınırla, bir miktarla sınırlandırmışken Allah Azze ve Celle'yi zikretmeyi belli bir sınırla sınırlandırmamıştır. Çünkü kulun buna ihtiyacı göz açıp kapayıncaya kadar bile olsa bundan uzak kalmamalıdır diye söyleyebiliriz. Zikrin bir başka özelliği ise, bir başka ayrıcalığı ise her ibadet kendisinden önce bir takım hazırlıkları gerektirir. Ve ayrıca o ibadetin geçerli olabilmesi için bozan bir takım unsurlar vardır. Bunlardan sakınmak gerekir. Mesela namazdan bahsedelim. Namazdan önce abdest almamız gerekiyor. Necasetlerden izale olmak gerekiyor. Hem elbisemizin hem namaz kılacağımız yerin. Kıbleye yönelmemiz gerekiyor mesela ve benzeri. Oruç ibadetine baktığımızda da aynısını görüyoruz. Mesela oruç, oruçla ilgili yemekten içmekten uzak duruyoruz. Şehvetten, şehvetin gereklerinden uzak duruyoruz mesela ve bu şekilde orucumuzu yerine getiriyoruz. Bazı şartları yerine getirmek ve bazı bozan unsurlardan da sakınmamız gerekiyor. Ama zikre baktığımızda böyle bir şey yok. Zikir için bir hazırlık yapmamıza gerek yok. Zikir, zikrin olabilmesi için, gerçekleşebilmesi için öncesinde bu diğer ibadetlerde var olan bazı hazırlıklar söz konusu değil. Bir kimse niyet ettiğinde ve Kur'an ve sünnette sabit olan veya sıkıntı olmayacak olan bir takım zikir lafızlarıyla Allah Azze ve Celle'yi zikretmeye başladığında bu zaten bir ibadet olaraktan Allah'ın izniyle hasenat olaraktan kendisine yazılıyor. Bir başka ayrıcalık, her ibadet kendisi içerisinde bir yorgunluk veya meşakkat barındırabiliyor. Namaz kıldığımızda bunun mesela bir yorgunluğu olabiliyor. Az da olsa bir yorgunluğu olabiliyor. Oruç tuttuğumuzda susuyoruz, acıkıyoruz mesela, bitkin hale gelebiliyoruz. Hacca gitmek istediğimizde bununla ilgili yol masraflarını karşılamak için malımızdan veriyoruz ve yine yolun meşakkatı var mesela, oraya gittiğimizde yoruluyoruz mesela. Zekat için aynı şekilde malımızdan veriyoruz. Ee, yıl içerisinde kazanmış olduğumuz, çabalayıp kazanmış olduğumuz maldan veriyoruz mesela. Her ibadet az veya çok bir şekilde kendisi içerisinde bir yorgunluk ve meşakkat barındırmaktadır diye söyleyebiliriz. Ama zikre baktığımızda zikirle ilgili böyle bir şeyin olmadığını görüyoruz. Zikir dille yapılan ve daha fazla istifade edebilmek için kalbin de eşlik ettiği bir ibadettir.
Dil mi daha rahat hareket ediyor, daha fazla hareket ediyor, daha kolay hareket ediyor? Yoksa diğer azanı, azalarımız mı mesela? Elbette dilimiz daha kolay hareket ediyor, daha çabuk hareket ediyor ve daha fazla kolaylık var. Ama diğer azalarımıza baktığımızda dilin hareket ettiği kadar diğer azalarımızın da hareket ettiğini düşünecek olursak bu gerçekten diğer azalarımıza, organlarımıza ağır gelirdi. Fakat dilimize baktığımızda bu çok daha rahat bir şey ve zikir de beraberinde çok daha rahat bir şekilde yapılabilir diye söyleyebiliriz. O yüzden zikir diğer ibadetlere kıyasen baktığımızda daha kolay, daha hızlı bir şekilde yapılan ve insana bir meşakkat, büyük bir yorgunluk vermeyen bir ibadettir. O yüzden Peygamber aleyhissalatü vesselam İslam'ın emirlerinin kendisine ağır geldiğini söyleyen sahabiye dilin Allah'ın zikriyle ıslak kalsın diye söylemiştir. Kolay olduğundan ve sonraki başka ibadetleri de kolaylaştırıcı bir özelliğe sahip olduğundan dolayı bu şekilde emretmiştir diye söyleyebiliriz. Zikrin başka bir özelliği, tüm ibadetler dünya hayatından ahiret hayatına intikal ettikten sonra kesilir. Artık herhangi bir sorumluluk kalmamıştır, bir mükellefiyet kalmamıştır. Yani ölümle beraber artık namazın farziyeti bitmiştir. Orucun farziyeti bitmiştir, zekatın farziyeti bitmiştir ve benzeri. Bunla, bu, bu tür yükümlülükler ölümle beraber kesilmiştir. Ama zikre baktığımızda zikir hem dünyada hem de ahirette olan bir ibadettir. Zikrin ahirette de bulunması, bunun bir farz olması veya bir sorumluluk olması, yapılmadığı takdirde bundan dolayı bir cezanın gerektirmiş olması gibi bir şey bir şeyden dolayı değil kesinlikle. Zikrin ahiret hayatında da bulunuşu, zikrin başlı başına bir lezzet, bir nimet olmasından dolayıdır. Malik İbni Dinar rahimehullah şöyle söylüyor. Hiçbir nimet sahibi Allah Azze ve Celle'yi zikretmek gibi bir nimet ile nimetlenmemiştir diye söylüyor. Mesela cennet ehline baktığımızda onlar, onların Allah Azze ve Celle'ye hamd ettiklerini, onların Allah Azze ve Celle'yi tesbih ettiklerini, onların Allah Azze ve Celle'yi sürekli andıklarını net bir şekilde ayetlerde görebilmekteyiz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam İmam Müslim'de geçen rivayette şöyle buyuruyor. Sizin şu anda nefes size ilham edildiği gibi, şu anda size nefes ilham edildiği gibi cennet ehline de tesbih, tahmid, Allah Azze ve Celle'ye hamd etmek, başka bir rivayette de tekbir ilham edilecektir diyor. Yani cennet ehli Allah Azze ve Celle'yi tesbih edecekler. Subhanallah diyecekler. Allah Azze ve Celle'ye hamd edecekler. Elhamdülillah diyecekler. Ve Allah Azze ve Celle'yi tekbir edecek. Allahu Ekber diyecekler. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunun nefes alışveriş gibi olduğunu, bu süreklilikte ve o kadar gayet normal ve doğal bir şekilde olduğunu rivayette belirtmektedir. Mesela cennet ehlinden bahsederken Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor.
Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtedî ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Allah'a hamdolsun ki bizi buna hidayet etti. Şayet o bizi buraya hidayet etmeseydi, bizi buna hidayet etmeseydi biz hidayeti bulacak, burayı bulabilecek olan insanlar değildik diye cennet ehlinin hamd ettiğini görmekteyiz. Yine mesela başka bir ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلّٰهِ الَّذ۪ي اَوْرَسَنَا الْأَرْضَ نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ نَشَاءُ. Onlar derler ki Allah'a hamdolsun. Bize bu arzı miras olarak bıraktı. Biz bu cennetlerde dilediğimiz bir şekilde dolaşmaktayız derler buyuruyor Allah Azze ve Celle. Başka bir ayet-i kerimede ise Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَدَعْوَاهُمْ ف۪يهَا سُبْحَانَكَ اللّٰهُمَّ وَتَحِيَّتُهُمْ ف۪يهَا سَلَامٌ وَآخِرُ دَعْوَاهُمْ اَنِ الْحَمْدُ لِلّٰهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Onların oradaki duaları Rabbimiz Allah, ey Allah'ım sen tüm eksik olan sıfatlardan, tüm noksan olan sıfatlardan münezzeh olansın. Onların birbirlerine olan dilekleri, selamları ise selam şeklindedir ve onların dualarının en sonu ise Elhamdülillahi Rabbil Alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun şeklindedir diye Allah Azze ve Celle buyuruyor. Zikrin başka bir ayrıcalığı ise zikir sadece insanların yapmış olduğu bir ibadet değil. Zikir meleklerin, canlıların, cansızların, herkesin yapmış olduğu bir ibadettir. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Hiçbir şey yoktur ki ancak Allah Azze ve Celle'yi hamd ile tesbih ederler. Hamd ile tesbih etmek, yani Subhanallahi ve bihamdih demek gibi bu şekilde tesbih ederler buyuruyor. وَلَاكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ. Ancak sizler onların nasıl tesbih ettiğini anlamazsınız, bilemezsiniz buyuruyor Allah Azze ve Celle. Yani e, zikir tüm canlıların ve tüm canlı, cansızların yapmış olduğu bir ibadettir ve en fazla yapılan ibadet türlerinden bir tanesidir haliyle diye belirtebiliriz. Zikir bu ve benzeri birçok ayrıcalığa sahip olan kıymetli, değerli, büyük bir ibadettir. Allah Azze ve Celle'yi çokça zikretmek, Allah Azze ve Celle'yi güzelce ibadet edebilmek, ona layıkıyla kulluğumuzu güzelleştirebilmek için Allah Azze ve Celle'yi bolca zikretmeli, ona bolca dua etmeli, bolca ona sığınmalıyız. Allah Azze ve Celle başta beni, daha sonra siz kıymetli kardeşlerimi anlattıklarımda faydalandırsın. Allah Azze ve Celle bizleri faydalı ilme ve salih amele muvaffak kılsın. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ilek.